Hepatit B aşısı siroz ve karaciğer kanseri için elimizdeki en büyük silahtır.
Hepatit B viral bir enfeksiyon, karaciğeri etkiliyor, ciddi hasar da veriyor, siroza hatta karaciğer kanserine neden olabiliyor.
Karaciğer kanserinin sebebi hepatit B'ye bağlı %80'ler civarında. Türkiye açısından baktığımız zaman Türkiye'de yaklaşık 4 ila 5 milyon civarında insanın hepatit B virüsünü taşıdığını biliyoruz. Bu taşıyıcıların çoğu aslında taşıyıcı olduklarını dahi bilmiyorlar. Hepatit B taşıyıcılığı olduğu zaman hastaların yani yaklaşık 1/4'ü siroz riski ve karaciğer kanser riski barındırıyorlar.
Karaciğer kanserinin ise 4 evresi bulunuyor. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesinden onkolog Doktor İlyas Şahin, hastalığın evresine göre tedavinin çok daha zorlaştığını söyledi.
Karaciğer kanserini çok erken evrede yakalasanız bile, cerrahi hasta olsa bile hastaların yaklaşık yarısı, bazen yarısından fazlası tekrar nüks olmakta. Erken evrede yakaladığınız zaman hastaların çoğunu tamamen kurtarma şansınız %90'ların üstünde oluyor.
Bu enfeksiyon kan, vücut sıvıları ya da anneden çocuğa geçebiliyor. Doktor İlyas Şahin, hepatit B taşıyıcılarının dikkat etmesi gereken noktaları anlattı.
Hepatit B'niz eğer yoksa ve taşıyıcı değilseniz ve hiçbir bağışıklığınız da yoksa o zaman aşı vurulmak gerekiyor. Aslında hepatit B'ye bağlı karaciğer kanseri Amerika'da artık neredeyse sorun olmaktan çıkmış.
İlyas Şahin, hepatit B'nin bazı durumlarda direkt kansere neden olabileceğine dikkat çekti.
Karaciğer kanseri olan yaklaşık 1500 hastamız vardı tedavi ettiğimiz. Bu hastaların hepatit B'ye bağlı karaciğer kanseri yok denecek kadar azdı. Siroz olmadan karaciğer kanseri olan hastalarla siroz olup karaciğer kanseri olan hastalar arasında yaşam süresi olarak fark var mı diye baktık. Kabaca çok büyük bir fark olmadığını gördük.